In audio.
Hola, mi nombre es Elan Josep Ricardo Ochoa y esta es mi primera entrevista en Beşiktaş.
Beşiktaş transfer dönemindeki ikinci ve son transferini yine Güney Amerika'da buldu. Elan Joseph Ricardo Ochoa iki bin yirmi dokuza kadar artık bir kartal. Biz de Beşiktaş'ın iki milyon euro bonservisle kadrosuna kattığı Elan Ricardo'nun kariyer geçmişine, son sezonunda neler yaptığına ve Beşiktaş'a neler katacağına bakacağız. Videomuza geçmeden önce hedefimiz bir abone, sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Birinci bölüm. Elan Ricardo'nun kariyer geçmişi. iki bin dört doğumlu bir seksen dört boyundaki Kolombiyalı merkez orta saha. Genç futbolcu kariyerini Beşiktaş'a gelene kadarki tek kulübü olan La Equidad takımında başladı. iki bin yirmi ikide A takımı yükselse de çok fazla forma şansı bulamadı. Bir maçta forma giyen Ricardo bu maçta da sonradan girip sadece on üç dakika forma giydi. Keza durum iki bin yirmi üç içerisinde de böyleydi. iki bin yirmi üç içerisinde de üç maçta süre aldı ve yine o maçların hepsinde sonradan oyuna girdi. Hatta bazılarında esas mevkisi olan merkez orta sahada da oynamadı. Ama durum iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde farklıydı. Bu yılda kendini gösterdi ve o sezon içerisinde kırk iki maçta süre almayı başardı. Bu kırk iki maçta çoğunlukla merkez orta sahada oynasa da forvet arkası ve önünü bir arada forma giydiğini söyleyebiliriz. Ayrıca skor katkısı olarak da bir sekiz numaraya göre oldukça skorer bir performans verdi. O sezon sekiz gol üç asistlik bir skor katkısı yaptı. Tüm kariyeri boyunca çıktığı kırk dokuz maçta altı kez sarı kart gördüğünü de belirtmekte fayda var. Çünkü buna daha sonra daha ayrıntılı şekilde değineceğiz ama iki yönlü bir orta saha olduğunu söyleyemeyiz. Defansif yönü oldukça zayıf. Ayrıca kariyeri boyunca böyle ciddi manada önemli sıra aldığı tek sezon olan iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda ondan beklenilen istikrarı da sağladığını söyleyebiliriz. Çünkü teknik direktör tercihi dışında sakatlıklar ve ceza nedeniyle hiçbir maç kaçırmadı. Bunun yanı sıra süre aldığı maçların birçoğunda da yetmiş dakika üstü süre aldığını söyleyebiliriz. Ayrıca takımının bu sezon ligi başladıktan sonra oynanan üç maçta da yine güven sağladığını söyleyebiliriz. Zaten ondan sonra da yolu İstanbul'a, Beşiktaş'a düştü. Tüm kariyeri boyunca kırk dokuz kez profesyonel maça çıkan Ricardo'nun kariyer geçmişini ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Şimdi gelelim Elan Ricardo son sezonunda neler yaptı, bir de onlara bakalım. İkinci bölüm. Elan Ricardo son sezonunda neler yaptı? Geçen sezon Ricardo'yu ele aldığımızda performans anlamında tam anlamıyla olmasa da Gedson Fernandes'e benzer bir rol üstlendiğini söyleyebiliriz. Özellikle hücum tarafında. Çünkü dribbling ve çalım özelliği iyi olan orta saha merkezi kullanarak, hatta yeri geldiğinde oyunu kanatlara da yayarak yeri geldiğinde playmaker rolü de üstlendi. Normalde sayısal verilerle başlardık. Burada da tam tersini yaptık. Şimdi tekrardan dönelim sayısal verilerimize. Onun ligde çıktığı yirmi iki maçlık periyotta ele alacağız. Bu yirmi iki maçın yirmi birinde on bir başlayan Ricardo maç başı ortalama seksen iki dakika süre aldı. Bu aldığı süreyi de verimli kullandı. Çünkü bu süreçte altı gol attı. Zaten genel olarak kaleye oldukça sık şut deneyen bir sekiz numara olduğunu söyleyebiliriz. Attığı golleri de ayrıntılandırmak istiyorum. Çünkü oldukça farklı şekillerde golü bulunuyor. Ceza sahası dışından sağ ayak, sol ayak ve kafa golü. Her ne kadar duran topları da kullansa da duran toplardan golü bulunmuyor. Pasif istatistiklerine geçecek olursak genç olmasına rağmen hiçbir şekilde sorumluluktan çekinmediğini ve gerçek anlamda bir pasör olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hem kendi ceza sahasında hem de rakip yarı sahada yüzde seksenin üzerinde bir pas isabet oranına sahip. Bunun yanı sıra normal playmaker özelliği kadar öne çıkmasa da takım için önemli fırsatlar oluşturan kilit paslar attığını da belirtebiliriz. Uzun top konusunda da durum aynı şekilde. Yerden paslar kadar gelişmiş olmasa da Ricardo uzun pas konusunda da bir hayli becerikli. Şimdi gelelim en büyük ama geliştirilebilecek bir sıkıntısına. Bu sıkıntı daha önce de bahsettiğimiz üzere Ricardo'nun defansif anlamdaki eksikliği. Pas aralarında oldukça dikkatli ve sahipsiz top kazanmada kurnaz olsa da kademe defansını ve ikili mücadelede çok fazla eksiği var. İki yönlü bir merkez orta saha değil ama bu defans özelliğinin olmamasının Beşiktaş'tan götüreceği çok fazla şey olacak. Bunu da tabii ki üçüncü bölümümüzde anlatacağız ama ikinci bölümümüz daha bitmedi. Çünkü daha teknik kısmına değinmedik. Futbolda doğuştan gelen bir yetenek vardır. Ricardo'nun ayağında top varken bu yeteneği gözler önüne serdiğini açıkça belirtebiliriz. Çünkü dribling konusunda da yine oldukça becerikli. Yani ayağı oldukça düzgün bir futbolcu. Bundan da bahsettikten sonra artık üçüncü bölümümüze geçebiliriz.
Üçüncü bölüm. Ricardo Beşiktaş'a neler katar? Ricardo'nun Beşiktaş'a katacağı hem saha içinde hem saha dışında çok fazla şey var. Daha önce bazı yerlerde klasikleri bozduk ama bu sefer bozmayalım. Önce saha dışındaki etkenlerden bahsedelim. Ricardo Avrupa'da olmasa da Güney Amerika'da adını bir nebze duyurmuş bir futbolcu. Ve genç olması Beşiktaş'ın mali sıkıntılar çektiği bu dönemde takımına iyi bir koz sağlıyor. Hemen bir parantez açıyorum. Sözleşmesinde sonraki satıştan yüzde on pay maddesi de bulunuyor. Saha içine döndüğümüzde Beşiktaş geçiş hücumlarında sıkıntı yaşayan ve bunu çok sıkıştığında Gedson üzerinden bile kuran bir takım. Yine parantez açıyorum ki bence bu konuda Beşiktaş en çok Masuaku rahatlatıyor. Ricardo Beşiktaş'ın rakipleri sahaya geçmesini hem merkezden hem kanatlardan hem driblingle hem de atacağı paslarla sağlayabilecek bir futbolcu. Ayağı düzgün olduğu için Beşiktaş'ı minimum top kaybıyla atağa çıkarabilecektir. Şutör bir merkez orta saha olması yine Beşiktaş için çok büyük bir avantaj. Çünkü Beşiktaş rakip kapandığında pozisyona giremiyor. Pozisyona girmekte zorlanıyor değil, direkt pozisyona giremiyor. Solskjaer burada Ricardo'ya şutör bir rol verirse ve Ricardo da eski takımındaki şut özelliğini Süper Lig'de de sergileyebilirse Beşiktaş'a hem direkt hem dolaylı olarak fayda sağlayabilecek. Direkt sağlayacağı katkı atacağı goller. Ama dolaylı olarak baktığımızda rakip defans üzerine çekeceği için Yine Beşiktaş daha rahat alan bulacak ve daha garanti pozisyonlara girme şansına erişecek. Ve bu özellikle her ne kadar şu an çok formsuz olsa da Immobile'ye çok yarayacak. Şimdi gelelim negatif yönlerine. İlk olarak iki yönlü bir orta saha olmaması Beşiktaş için çok büyük bir eksik. Çünkü Beşiktaş bunu Musrati Gedson tandemi döneminde çok yaşadı. Defansif olarak Al Musrati daha çok üstlendi ama bu sefer hücumda eksik kaldı. Böyle olunca Beşiktaş ya hücumda ya defansta ya da iki durumda da sıkıntı yaşadı. Burada yine Gedson'la tandem oluşturarak Ricardo'nun görev yapacağı senaryo üzerinden konuşuyorum. Bu ikisi Beşiktaş'ın zaten çektiği defansif eksikliği kapatamaz. Özellikle ikili mücadelelerde. Burada Gedson Beşiktaş'a biraz avantaj sağlasa da bu konuda Ricardo'nun ne kadar yetersiz olduğundan sürekli bahsediyorum. Ama tabi burada da Solskjaer'in eli değerse bu defansif eksikliğini giderebilir. Çünkü defansif olarak sıfır bir futbolcu da değil. Öne çıktığı yönleri de var. Yani Ricardo'yu özetleyecek olursak genel anlamda tek yönlü bir orta saha olması Beşiktaş'a özellikle rakip takım üçüncü bölgeden atak yapmaya çalıştığında negatif olarak yansıyacak. Ama Beşiktaş rakip kapandığında Ricardo üzerinden bu defansı açma şansına artık sahip. Bu Beşiktaş için çok büyük bir avantaj. Peki sizce Elan Ricardo Beşiktaş'a nasıl bir katkı sağlar? Beşiktaş onu ileride istediği paralara satabilir mi? Yoksa Beşiktaş'ın elinden patlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Hedef milyonla kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek K G T V ile kalın, hoşça kalın.